Merhabalar, nasılsınız? Evet, bugünkü hikayemiz bir bilge ile ilgili. Bir bilgeye sormuşlar en çok kimi seviyorsun diye. O da demiş ki terzimi seviyorum. Herkes şaşırmış. Neden terzi? Şu cevap vermiş. Terzim her defasında benim yeniden ölçümü alıyor. Bir de çevrenizdeki insanları düşünün demiş. Sizinle ilgili bir düşünceleri varsa ölene kadar bunu değiştirmiyorlar. İşte hayatta ön yargılarımızdan kurtulalım. Sevgiyle kalın, aşkla kalın.
Penceremde gül soldu, belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, o gün soldu, zaman doldu, dayanmıyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu, belki de zaman.
Evet, çok